Merhaba herkese, sevgi ve saygılarımla başlıyorum. Tamamen bilimsel veriler ışığında Covid-19'daki son durumla ilgili olarak sizlere önemli gördüğüm için hatırlatmam gereken birkaç nokta üzerinde duracağım bu videoda arkadaşlar. Bu kanalın takipçilerinin %80'i 18-25 yaş aralığında olduğunun altını çizerek söylüyorum ki yoğun bakımda yatan hastalardan gençler ne durumda? Bir yoğun bakım doktorumuzun görüşlerini de paylaşacağım ayrıca. Profesör Doktor Alper Şener, biliyorsunuz aynı zamanda bilim kurulu üyesi, çok önemli bir hatırlatma. Dedi ki bakın iki tane tablo gösterdi. Ben de sizlerle paylaşacağım. Birincisi, omicron virüsünün Afrika'yı nasıl teslim aldığını görüyoruz ve ilk vaka 9 Kasım 2021'de ve bugün itibariyle yaklaşık bir ay içerisinde tüm ülkeyi saran, çok hızlı, inanılmaz derecede saran bir virüsle karşı karşıyayız. Ve biliyorsunuz dün Sağlık Bakanlığı yaptığı açıklamada ne demişti? Türkiye'de omicron virüsü görüldü. Madem ki bu kadar hızlı yürüyor, peki bunun önlemenin yolu nedir? Tabii ki aşıdan bahsediliyor arkadaşlar. Yine Profesör Alper Şener'in açıklamalarından anlıyoruz ki omicron varyantı en riskli grup olarak hiç aşı olmamışlar ve eksik aşılılar görülüyor. Hafif seyrettiği grup olarak da 3 doz aşısını olmuşlar. Peki Türkiye'de durum nedir? Hemen tabloya bakalım yine. Tabloyu incelediğimizde 3. doz oranlarında Türkiye'nin %15 ile 20 arasında oldukça düşük ve bunu hızla artırmamız gerekiyor arkadaşlar. Bu bir. Bir hatırlatma da şuradan. Profesör Doktor Cenk Kıraklı bugün itibarıyla yoğun bakımdaki Covid-19 nedeniyle yatmakta olan hastaların dökümünü çıkarmış, tablo olarak bizimle paylaşmış. Gençler eğer aşılar yoksa yoğun bakımda yatabiliyor arkadaşlar. Bunu söylemek istemiş bizlere. Hem de hiçbir ek hastalığı yokken, genç, hastalığı yok, tamamen sağlıklı, aşısız olduğu için yoğun bakımda yatabiliyor dökümünü vermiş bizlere. Artık yorumu sizlere bırakıyorum arkadaşlar. Bu arada Avrupa'da bazı ülkeler kısıtlamalara tekrar başladı, kapanmalara tekrar başladı. Türkiye'de henüz öyle bir dalga olmasa da yeni gelişmeler oldukça sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Bildirimleriniz açık olsun. Görüşmek üzere. Herkese derslerinde başarılar.